Rus Barış Gücü Komutanı olduğu dönem ve sonrası bir Ermenistanlıdan daha çok Ermenistanlı olan Rusya Güney Askeri Bölgesi Komutan Yardımcısı Rüstem Muradov'un Azerbaycan'a girişinin yasaklanması istendi. Rusya Güney Askeri Bölgesi Komutan Yardımcısı Rüstem Muradov'un Rus basınına bir süre önce yaptığı açıklamada, Rus Barış Gücü, Ermeni savaş esirlerinin iade edilmesi sorununu kesin olarak çözecektir. Şimdiye kadar tüm Azerbaycan askerleri iade edildi ve Ermeni savaş esirlerinin iadesi için çalışmalar sürüyor. İyi bir pozitif anlayış var. Bence bu konu tamamen kapatılmalı ve Rus Barış Gücü buna bir son verecek demişti. Rüstem Muradov'un açıklamalarını değerlendiren Azerbaycan medyası, görünüşe göre bu Rus generalinin, savaşın bitiminden çok sonra Ermenistan'dan silahlarla Azerbaycan'a gelenlerle, askeri operasyonlar sırasında Azerbaycan ordusu tarafından yakalanan gerçek savaş esirleriyle üçlü bildirinin imzalanması arasındaki farkı görmemeyi tercih ettiği kaydedildi. Azerbaycan'ın yakalanan ilk mahkumları Ermenistan'a iade ettiği ve Muradov'un bunun çok iyi farkında olduğu belirtilirken, ikincisine gelince, savaştan sonra gözaltına alınan silahlı sabotajcılar, menşe ülkenin yasalarına göre mahkum edildi ve Azerbaycan makamları, bazılarını kademeli olarak mayınlı alanların haritalarıyla değiştirmeyi uygun gördü. Muradov bunun çok iyi farkındadır. Peki, bir şeylerin Rus barış güçlerinin çabalarına bağlı olduğuna dair bu garip ifade nereden geliyor? Bakü ve Erivan yeniden anlaşana kadar hiçbir barış gücü komutanı bir şeyi çözemez denildi. Doğu Batı Araştırmaları Merkezi Başkanı Arastun Oruçlu da Rus tarafının bu davranışının şaşırtıcı ve yeni olmadığını belirtti. Bütün bunların beklendiğini ve bu konuda Rusya'nın uyarıldığını aktaran uzman, bence mevcut durumda, Rus ordusu ve genel olarak Rus düzeni, Azerbaycan'ın zaferdeki rolünü küçümsemeye, onu kazanandan kaybedene çevirmeye çalışıyor. Bu onların söylemleri, her türlü anıtın açılması gibi manipüle edilmiş operasyonları, hepsi Azerbaycanlıların özellikle Hocalı ile ilgili duygularını kızdırmak için tasarlanmış. Ne yazık ki, tüm bunlar Azerbaycan liderliğinin açık bir tepkisinin yokluğunda oluyor. Rusya'nın kışkırtıcı ve bazen de alenen gerici tavrına rağmen, Azerbaycan'dan fiilen herhangi bir protesto açıklaması yok. Bu, Muradov'a veya askeri komutanlığa değil, doğrudan Putin'e yönelik olmalıdır. Çünkü üçlü beyanname kendisi tarafından imzalanmıştır ve imzasından sorumlu olmalıdır dedi. Rus tarafının ancak sert uyarılarla uyandırılabileceğini vurgulayan uzman, aksi takdirde Rus hükümetinin geleneksel utanmazlığı devam edecek.
Tutuklularla ilgili özel durum ve Muradov'un onları savaş esirleriyle karşılaştırma girişimlerine gelince, bu bizim yetersiz tutumumuzun sonucudur. Muradov'un bu tür açıklamalardan sonra başka hiçbir ülkeye girmesine izin verilmeyecek. Uçakla geliyor, cesetleri getiriyor, mahkumları alıyor ve soru ortaya çıkıyor, Muradov'un tüm bunlarla ne ilgisi var? Şu anda Azerbaycan ile ilgili açıklamaları yanlış, bu yüzden Bakü'nün ülkemizi ziyaretini yasaklaması gerektiğini düşünüyorum. Bu en azından bazı Rus yetkilileri düşündürecek ve yapılmalı. Aksi takdirde, bir ay içinde daha da kibirli, iğrenç ve sinir bozucu olurlar diye konuştu. Eski sözde Dağlık Karabağ Cumhuriyeti'nin sözde eski Acil Durumlar Bakanı Boris Avagyan, on beş Aralık'tan sonra Karabağ'da çatışmaların şiddetleneceğini açıkladı. Avagyan, Ermenistan Başbakanı Paşinyan ve ekibinin Karabağ'da yeni bir planı hayata geçireceğini belirtti. Avagyan, iki gün sonra ne olacak? on beş Aralık'tan sonra sınırdaki çatışmalar şiddetlenecek. Yeni çatışmalar olacak, Paşinyan yeni bir süreç planladı. Saldırılarda ölü ve yaralılar olacak. Bundan sonra Paşinyan parlamentoya hitap edecek ve oylamaya sunacak. Tavuş'a bağlı altı köyün, Gazah dahil yedi köyün devir teslimini yapacak. Bundan sonra Paşinyan halka tüm suçun Ruslarda olduğunu, onların zorladığını anlatacak dedi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Ermenistan Başbakanı Paşinyan, on beş Aralık'ta Brüksel'de bir araya gelecek. Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun Ermenistan ile ilişkilerin normalleştirilmesi için özel bir temsilci atanacağını açıklaması Güney Kafkasya'da yeni bir sürecin başladığını gösterdi. Azerbaycanlı analist Turan Rızayev, Mevlüt Çavuşoğlu'nun açıklamasını değerlendirerek, er ya da geç Erivan'ın Ankara ve Bakü'nün ortak taleplerini kabul etmek zorunda kalacağını söyledi. Çavuşoğlu'nun bahsettiği konuların aslında Ermeni-Türkiye ilişkilerinin normalleşmesi anlamına gelse de, Türkiye'nin her zaman olduğu gibi her adımda Azerbaycan ile birlikte hareket etmeye devam edeceğini belirten Rızayev, bu, Türkiye'ye karşı toprak iddialarından vazgeçilmesi ve imzalanmasıdır. Bakü ve Ankara'nın bu konudaki tutumunun başından beri aynı olduğunu düşünüyorum dedi. Siyaset bilimci Tofik Abbasov da Ermenistan'ın eylemleri ve davranışlarının, vücuda batmış dikenleri hatırlattığını söyledi. Uzman, çünkü bu ülkenin politikası doğru yaklaşıma, yapıcı önerilere sahip değil. Azerbaycan ve Türkiye Ermenistan'a gerçek durumda ne kadar iyi bir çıkış yolu sunsa da Ermenistan bunu takdir edemez. Öte yandan Ermenistan'dan da iyi niyet görmüyoruz. Yenilginin ardından artık sağduyu ile sürece katılamaz. Ermenistan kendi başına hareket etmiyor. Daima dış güçlere bağımlıdır, dışarıdan talimat bekler, birilerinden destek almaya çalışır. Ermenistan, yaklaşık otuz yıldır bölgede bir endişe kaynağı olmuştur. Sanki birinin ona ihtiyacı varmış gibi bir imaj oluşturmaya çalışıyor. Bu süreçlerde Ermeni siyasi eliti kendini kaybetmiş ve yenilgi derin bir kompleks oluşturmuştur diye konuştu.
Öte yandan Rusya Ulusal Savunma Kontrol Merkezi'nden yapılan açıklamaya göre, Rus ordusu Karadeniz'e giren Fransız savaş gemisi Auvergne'yi izlemeye başladı. Rusya Ulusal Savunma Kontrol Merkezi açıklamasında, Karadeniz filosu güçleri Karadeniz'e giriş yapan, Fransız donanmasına ait güdümlü füzelerine sahip Auvergne fırkateyninin eylemlerini kontrol etmeye başladı ifadeleri kullanıldı. Fransa, Amerika Birleşik Devletleri diğer NATO ülkelerinin Ukrayna sınırındaki Rus güçlerinin sayısının artırıldığı iddialarının ardından Karadeniz'e gemisini gönderdi. Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ne göre Karadeniz'e kıyısı olmayan ülkelerin gemileri bu denizin sularında yirmi bir günden fazla kalamıyor. Rusya Savunma Bakanlığı düzenli olarak bölgeye giriş yapan NATO gemilerini izlediğini, Rus savaş uçaklarının yabancı uçaklara eşlik ettiğini bildiriyor. Batı ve Ukrayna'nın saldırgan eylemlerde bulunmakla suçladığı Rusya birçok kez bu iddiaları reddetmişti. Diğer yandan kısa süre önce başbakanlık görevi resmen sona eren Angela Merkel'in Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin Kiev'e silah tedarik edilmesi yönündeki talebini bizzat reddettiği belirtildi. Bild gazetesinin kaynaklarına dayandırdığı haberine göre Merkel, NATO üzerinden Ukrayna'ya silah gönderilmesini bizzat bloke etti. Merkel'in Mayıs ayında veto hakkını kullanarak Kiev tarafından parası ödenen Amerika Birleşik Devletleri yapımı Barrett tüfeklerinin ve Litvanya yapımı insansız hava aracı savar silahların tedarikini engellediği ifade eden bir kaynak, Merkel hükümeti, satışa karşı çıkan tek ülke oldukları yönünde izlenim bırakmamak için Hollanda'yı bu kararı desteklemeye zorladı, dedi. Zelenski'nin, Merkel'in Ağustos ayındaki Kiev ziyareti sırasında eski Almanya Başbakanından satış yasağını kaldırmasını bizzat talep ettiğini belirten Bild, Merkel'in soğuk bir tonla bunun ihtimal dışı olduğunu söylediğini aktardı. Ukrayna Savunma Bakanı Alexey Reznikov, Rusya Devlet Başkanı Putin'in serbest bırakabileceği bir savaşta nihai hedefin Ukrayna olmadığını, savaşın Avrupa'da da sürdürüleceğini belirtti. Reznikov, Amerika Birleşik Devletleri Rusya başkanları arasında yapılan görüşmenin ardından Rusya'nın Ukrayna sınırına daha da fazla asker yerleştirdiğini belirterek, Ukrayna, Avrupa'nın coğrafi merkezidir, bu yüzden bir savaş başlarsa, sadece Ukrayna'da değil, Avrupa'da olacaktır, dedi. Reznikov, şu anda yaklaşık yüz bin Rus askerinin, Kırım'dan ülkenin Belarus ile kuzeybatı sınırına kadar olan hatta yoğunlaştığını, bunların topçu, tank ve uçaklarla aynı anda birkaç cepheye saldırabilecek kuvvetler olduğunu kaydetti. Reznikov, bu durumda iki tarafın pek çok kayıp vereceğini ve beş milyon Ukraynalı'nın mülteci olabileceğini ifade ederek, ülkedeki on beş nükleer santralin de tehlikeye gireceğini vurguladı.